Kalan bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter, hatıran yeter. Bir yanda yaşanan dediğimiz kısım şimdi. Bir yanda bir yanda anılar seni yaşatacak. Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter, hatıran yeter. Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter. Bir yanda yaşanan, bir yanda anılar, bir yanda günler seni yaşatacak. Neler var neler, bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter, hatıran yeter. Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter. Yaralarıma isim vermedi, dönersin diye bekledim. Gel tuzlu dudaklarınla, gel öp acıtanlarım. Ateşlerden geçti dönmedi, duraklar vardı inmedi. Yolun bittiği yerde neden yoktun anlat bana. Ben seni rastgele sevmedim ki, bir yerden seçmedim ki. Yanarsa yansın canım, ben senden razı.
Seni rastgele sevmedim ki, gözümden ayrı bilmedim ki. Yanarsa yansın canım, ben senden razıyım. Düştüm, sürüklendim bilmedim. Sordular, hiç renk vermedim. Gel şimdi çık karşıma, haksız çıkar onları. Ben seni rastgele sevmedim ki, ihtimallerden seçmedim ki. Yanarsa yansın canım, ben senden razıyım. Seni rastgele sevmedim ki, gözümden ayrı bilmedim ki. Yanarsa yansın canım, ben senden razıyım. Göz göre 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 gitmedin mi? Giderken beni de itmedin mi? Göz göre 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 gitmedin mi? Giderken beni de itmedin mi? Düşmedin mi? Yasmin'i boş yere sevmedim ki, ihtimallerden seçmedim ki. Yanarsa yansın canım, ben senden razıyım.
Efendim çok teşekkür ediyoruz Zakkum'a. Kıymetli Adanalılar. Efendim şimdi sevgili yavrumuzu, Yasmin Elif'imizi, annemizi ve babamızı sizlerin huzurlarınıza davet edeceğim. Zakkum'a küçük bir hediyesi olacak ve sizlere konuşmalarını gerçekleştirecek. Evet, hazır mıyız? Bebeğimiz, yavrumuz Yasmin Elif geliyor.
Ve çok kıymetli değerli annemiz Hilal Salman. Ve saygıdeğer babamız Sayın Vedat Salman. Ben mikrofonu değerli ailemize takdim edeceğim. Konuşmalarını gerçekleştirecek. Sonrasında küçük bir hediyeleri var. Zakkum'a hediye edecekler. Buyurun efendim, hoş geldiniz.
Merhaba, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ben Yasmin'in annesiyim. Burada teşekkürü borç bildiğim çok önemli kişiler var. İlk başta sevgili Zakkum grubuna çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda Adana Büyükşehir Belediyesi'ne desteklerinden dolayı, Alya Organizasyon'a, sizlere çok teşekkür ediyorum buraya gelip evladıma umut nefes olduğunuz için. Son olarak da bu konserde büyük emeği geçen ilk başta Deniz abimize, tüm gönüllülerimize, Yasmin'e yürek vermiş tüm güzel insanlara çok teşekkür ediyorum huzurlarınızda. Sözü çok uzatmak istemiyorum. Yasmin benim ilk çocuğum, 3 yıldan sonra gelen mucizem. Ne yazık ki bu hastalıkla karşı karşıya kaldık. Ama ben inanıyorum ki biz öyle milletiz ki, öyle yetiştirildik ki merhametli, vicdanlı insanlarız. Karşınızda çaresiz bir anne olarak bulunuyorum. Ve tek istediğim evladımı yaşatabilmek. Sizlerin karşısında düşmüş bir anne var. Sizlerden yardım eli bekliyorum. Sırf evladımı yaşamla ölüm arasındaki o ince çizgiden kurtarmak için desteğinize ihtiyacım var. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Ben evladım için mücadele ediyorum. Bir anneyim, çaresiz bir anneyim. Sizlere ihtiyacım var. Kampanyanın %40'ına yaklaştık. Son destekleri bekliyoruz. Son olarak da biz bu ayakkabıları Yasmin doğmadan önce almıştık. Yasmin bir prenses ve onun 3 prensi var şu anda. Bu ayakkabıyı giyip yürüyeceği güne kadar bu ayakkabıyı sizlere emanet etmek istiyorum. Siz ona bu ayakkabıyı giydirip inşallah yürüdüğü günleri bize göstereceksiniz. Çok teşekkür ediyorum hepinize. İyi ki varsınız.
En korktuğum yere geldik aslında. Çok fazla bir şey söyleyemiyorum şu an. Bunlar bize emanet arkadaşlar. Bu gece çok güzel bir şeye vesile oluyoruz. Anne babası Yasmin'in bence çok şanslı sizin gibi güzel insanlar bir arada olduğu için. Herkes elinden geleni yapıyor. Yapılan her şey için hakkınızı helal edin lütfen. Yasmin Elif'e feda olsun.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Son fotoğraflarımızı alalım efendim. Ailemizi uğurlayacağız. Yasmin Elif'imize acil şifalar diliyoruz. Son bir fotoğrafımızı alalım. Çok teşekkür ediyoruz. Konserimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, ailemizi uğurlayacağız efendim.
Arkadaşlar bize 10 dakika bir ara verebilirsek çok mutlu olacağız. 10 dakika ara veriyoruz lütfen.
Evet, konserimize 10 dakika ara verdik. 10 dakika sonra programımıza ve konserimize kaldığımız yerden devam edeceğiz efendim.